Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kübranın Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaptığım koleksiyonları açacağız. Evet, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Önce şurada duran Pusen Kedi koleksiyonu. Buradan hepsinde 10 tane ve 11 tane paket var. Burada 10 tane var. Evet arkadaşlar, buradan bugün şu kediyi açalım. Bilinmeyen Sanrio koleksiyonu. Buradan 10 tane var. Şöyle bakın. Evet. Buradan da bugün şu pembe paketi açalım. Evet, şurada görünen Mifi koleksiyonu var. Arkadaşlar buradan da bugün şey olsun, ikili paketten açalım. Şöyle durun. Bakın bu böyle ikili paket. Şöyle. Evet, bugün buradan da bunu açalım. Evet arkadaşlar, şimdi Roblox koleksiyonu. Buradan da sallıyorum. Bu olsun. Tamamdır. Şimdi açmaya başlayabiliriz. Defteri getirip hemen geldim. Bu arada kamera dışında görünen bir koleksiyonumuz daha var. Hemen. Kawaii Gil koleksiyonu arkadaş. Kawaii Gil diyorum. Anime Gil koleksiyonu. Buradan da bence şurayı açalım arkadaşlar. Tamamdır. Evet, defteri getirdim. Şimdi şunları bakalım bugün kaç tane paket açıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, buraya böyle şeyler çizdim. İlk olarak Pusen Kedi koleksiyonu. Arkadaşlar yine kamera dışında duran bir tane şey var. Toca Boca. Oradan da ilk paketi açalım o zaman. Evet, bunu açalım. Önce Pusen Kedi koleksiyonu arkadaşlar. Evet, bu paket. Hemen açalım. Bu arada arkadaşlar yeni koleksiyonları hazırlayacağım. Videonun içinde gelecek. Bunları bu arada şuraya yapıştıracağım şöyle. Bakalım bize ne geldi. Atabilsem. Bize 8 numara geldi. Ve böyle çok tatlış bir pizza yiyen kedi çıktı. Çok tatlı arkadaşlar. Pizza yiyor böyle. Hemen yapıştıralım. Şuraya.
Evet, bunu yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi bir diğer koleksiyonumuza geçelim. Roblox koleksiyonu. Bu koleksiyon. Hemen bundan da açalım. Bakalım bugün bize hangi karakter çıkmış. Evet, bize bugün böyle bir karakter çıktı arkadaşlar. Bence bu da çok tatlı bir karakter. Bunun numarası 4'müş arkadaşlar. Şuraya. Hemen açayım. Açtım. Çok güzel çıkıyorlar. Evet, biraz yamuk oldu. Neyse. Burada başka koleksiyon yok. Şimdi diğer taraftan açıyoruz. Evet, bilinmeyen Sanrio koleksiyonu. Buradan bugün pembe açıyorduk. Evet. Açıyorum. Paketi yırttık, ben bunu yapıştıracaktım. Evet. Adı da var arkadaşlar bunun. Adlarını kaybetmeyelim diye. Panda Apple çıktı bize arkadaşlar. İstediğimiz yere yapıştırabiliyoruz. Çıkarayım size. Çıkardım geldim. Bunu arkadaşlar ben son sayfaya yapıştırsam. Evet, son sayfaya yapıştıralım. Şuraya yapıştıralım arkadaşlar. Bu da adı. Şöyle göstereyim. Çıksalar arkadaşlar. Neyse. Ve çıktılar hemen. Bunu da şuraya şöyle yapıştıralım. Tamamdır. Şimdi Toca Boca arkadaşlar. Toca Boca'dan bu paket. Ama nasıl açacağımı bilemiyorum. Hemen açıp geliyorum. Evet, açtım ve geldim. K yere düştü. Ve bize kafasız bir karakter çıktı. Kafasının yarısı burada. Kaç numara? 10 numara. Hemen açıyorum. Evet, bunu 10 numaraya yapıştıralım. Ve kafasının yarısı da burada. Niye böyle oldu ben hiç hatırlamıyorum.
Çıkma. Çık. Evet, bunu da yapıştırdık. Ve içinden daha şey çıkmaya devam ediyor. Evet. Böyle bir saçı çıktı arkadaşlar. Ve şapkası. Hemen bunu da sizinle. Hemen. Saçının yarısı da var bu arada. Hemen bulacağım onu da. Evet, saçının yarısını da buldum. Bakın. Ay, üstüymüş. Neyse. Şapkasını takıyoruz. Şunu biraz kötü yapıştırdım arkadaşlar. Üstü böyle. Evet, yapıştırdık. Evet arkadaşlar, şimdi Miffy koleksiyonu. Miffy'den bu paket vardı. Bakın hangisini açalım? Bu sefer yeşili açalım. Evet, koptu, yeşil açıyoruz. Açamıyoruz arkadaşlar. Yırtmak istemiyorum. Ve açmayı başardım arkadaşlar. Bize kaç numara çıkmış? 1 numara çıktı. Ve şöyle bakın. Hemen bunu da yapıştırayım. Ve çok güzel çıktı. Hemen bunu yapıştırıyoruz. Evet. Şöyle burada bir sayfa var. Bakın. Şimdi Kawaii Girl koleksiyonu. Bu koleksiyon. Açıyorum hemen. Burayı açıyorduk arkadaşlar. Evet, açıyoruz. Evet. Açtık. Şimdi bakalım bize ne gelmiş ve kaç numara çıkmış. <gasps> İnanmıyorum arkadaşlar. <gasps> Şuna bakın. 1 numara. Şöyle. Evet. Ve bunu da yapıştırdık. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu galiba bitti koleksiyonlar. Evet, bittiler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu arada yılbaşınız kutlu olsun.